Evet, herkeslere selamlar. Ben Deniz Mustafa Özkellekci. Bugün incelememden memnun olacağınızı düşündüğüm bir kulaklık var. Huawei FreeBuds S E ya da S, artık nasıl okumak isterseniz. Bugün bu kulaklığı inceliyoruz arkadaşlar. Tam bir fiyat performans canavarı diye piyasada dolaşıyor. Bir de biz bakalım gerçekten öyle mi? Evet, kutu geldi abi. İşte kahramanımız FreeBuds S E. Hemen şu dışındaki jelatinden önce kurtulacağım çünkü çok fazla parlama yapıyor. Hemen şöyle elimi geçiriyorum abi. Bizde öyle falçata malçata yok. Benim şu sıfır ürünlerin dışındaki jelatini çıkarmak çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum sizde de öyle mi? <laughs> Hemen kutunun ön tarafına baktığımız zaman Huawei ve modelini burada yazıyor. Hemen altında da kristal ses kalitesinde bir deneyim yaşatıyormuş bize, bunu söylüyor. Modelimiz ve logomuzu buraya koymuşlar. Hemen arka tarafta da birkaç tane teknik bilgiyi yazmışlar. Zaten biz bunlardan bahsedeceğiz. Evet, kutuyu açıyoruz. Alt tarafından, üst tarafından değil, bu alt tarafından açılıyor. Şöyle hoppa, yine mi ters açtık be? Hoppa, geldi. Şunu şuradan şöyle bir kaldıralım abi. Hop. Kulaklığımızı şuradan çıkartalım. İçinden başka ne çıkıyor? Yedek uçlar çıkıyor. Bakarız. Ne çıkıyor? Bir tane de şarj kablosu çıkıyor. Bunu da bir kenara koyduktan sonra başka ne var içinde? Seri numaralarını yazan barkod çıkıyor ve yelpaze olarak kullanmak isterseniz diye bir tane kullanım <laughs> kılavuzu koymuşlar. Şimdi ıvır kıvırı bir kenara ayıralım. Gayet kısa olarak adlandırabileceğimiz bir şarj kablosu var. Tip A'dan tip C'ye bir şarj kablosu bulunuyor. Kablo kalitesi gayet güzel, kalınlık gayet yeterli. Bunu bir kenara koydum. Şimdi bunun içerisinde de yedek uçlar var. Bakalım yedek uçlar nasılmış. Yedek uçları da şöyle bir dökeyim bakayım. Yedek uçları da şu şekilde göstereyim arkadaşlar. İki tane büyük boy, iki tane de küçük boy olmak üzere yedek ucumuz var. Yani senin kulağına hangisi uygunsa ne yapıyorsun? Bununla değiştirebiliyorsun veya üstündeki uygunsa yıprandığı zaman yenisiyle değiştirebiliyorsun. Bunları da bir kenara koyuyorum. Ve asıl kral burada. Bir şey söyleyeyim mi? Elime çok ufak geldi ha. Pantolonu çakmak gözüne koy. Yani o kadar da ufak değil ama bayağı bir ufak arkadaşlar. Avucumu düşün abi. Bak, rahatlıkla avucumun içerisinde kapatabiliyorum. Kutunun dış yüzeyine baktığım zaman parlak ve gayet kaliteli bir hissiyat verdiğini söyleyebilirim. Hani böyle tıntırıktan bir parlak plastik gibi durmuyor. Hemen üstüne zaten Huawei ne yapmış? Kendi markasını buraya yazmış. Önde bir tane ışığımız var. L E D bildirim ışığımız var. Kutunun alt tarafında da yine üretici firma bilgileri var. Burada da Type-C ile şarj ettiğimiz kısım bulunuyor. Evet. Kutuyu açtık abi. Çok tatlı duruyor ha. Bak, ışık burada yanmaya başladı. Ben hazırım, beni bağlayabilirsin demek bu. Kralları yerinden çıkartalım. Kutunun içine baktığımız zaman da içinde kullanılan plastik gayet kaliteli bir plastik olarak gözüküyor. Kutunun şurasındaki butona bastığınız zaman yeşil yanıyor. Yani kutunun şarjı iyi durumda. Eğer ki bastığınız zaman kırmızı yanıyorsa işte o zaman işler biraz kötü gidiyor. Yani şarjı azalmış, artık şarj etmen gerekiyor bilgisi veriyor size. Şu bölümde iki tane kulaklık pinimiz bulunuyor. Şöyle bıraktığım zaman da dur lan, bu buranın değil. Mıknatıslar gayet güzel bir şekilde diye adeta içine çekiyor. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Bayağı kuvvetli mıknatısları var. Bırak kardeşim. Bak geldim.
Çat diye yerine oturuyor. Tamam. Bunları çıkarttık. Şimdi kulaklığa yakından bakacak olursak arkadaşlar, bu birazcık arafta kalmış bir model olmuş ama bence aşırı tatlı bir model olmuş. Niye diye soracak olursan. Biliyorsunuz ki kulak içi kulaklıklar silikonlu ve silikonsuz olarak ikiye ayrılıyor. Dış kaplaması, kulak çubuğunun uzunluğu, gerekse şu alandaki AirPods andırımı falan tam bir silikonsuz kulaklık gibi duruyor. Ama ama ucuna koydukları silikon da bunu silikonsuz kısmından ayırıyor. Silikonlu kulaklık kategorisine de sokmaya çalışıyor. Biliyorsunuz ki silikonlu kulaklıklarda da bu ön kısımdaki silikon daha derin oluyor ve kulağınızın daha da içine girebiliyor. Bu birazcık arada kalmış, yani silikon ucu ne çok fazla ne de silikonsuz diyebiliyoruz. Böyle güzel bir tasarım yapmışlar. Gayet tatlı, gayet şık görünüyor. O zaman şimdi artık birazcık test ve teknik özellikler için diğer plana geçiyoruz. Evet, Huawei FreeBuds S şimdi elimde. Demin de söylediğim gibi eldeki tutuş hissiyatı gayet güzel arkadaşlar. Yani şöyle alıyorum, tutuyorum. Bak, sallıyorum. Hemen hemen neredeyse hiç ses gelmiyor. Çok çok hafif bir sallantı geliyor sadece. Çünkü içerideki mıknatıslar kulaklıkları gayet güzel şekilde tutuyor. Şöyle kapak açma kapama hissiyatına bakalım abi. Çok tok ya. Gayet güzel bir şekilde bak kapatıyorum, çat diye kapanıyor. Kalkarken de aynı şekilde. Yani böyle langır lungur tarhana bulgur şeklinde yalama gibi böyle hafif kapaklar olur ya böyle. Eline tutarsın gıcır gıcır kapak böyle yerinden oynar. Kesinlikle o tarz bir hissiyat vermiyor. Bunu baştan söyleyeyim. Bu ne silikonlu bir kulaklık ne silikonsuz bir kulaklık. Yani silikonlu kadar kulağınıza baskı yapıp dışarıdaki seslerden sizi uzaklaştırmıyor. Ama silikonsuz gibi dışarıdaki tüm sesleri de almıyor. Yani tam arada yapılmış bir model diyebilirim. Kulaktaki duruş da şu şekilde abi. Kulakta gayet şık durduğunu kesinlikle ve kesinlikle söyleyebilirim. Düşme gibi bir hissiyatı da yok. Yani Uuu, başım döndü lan. Bayağı sağlam arkadaşlar. Yani kulağınıza taktığınız zaman kolay kolay düşmez. Bundan yana bir şüpheniz olmasın. Kulaklığın teknik özelliklerine biraz göz atacak olursak Bluetooth beş nokta iki teknolojisini kullanıyor arkadaşlar. Ve beş nokta ikiyi kullandığı için de hem bağlantı biraz daha kaliteli olmuş oluyor hem de enerji tasarrufu anlamında böyle bir adım atılmış oluyor. Bu anlamda güzel. Kulaklık sürücülerine baktığımız zaman on milim kulaklık sürücüleri kullanılmış. Kulaklığın boş kutusu otuz altı buçuk gram ağırlığında arkadaşlar. Yani ne çok hafif ne de çok ağır olduğunu söyleyebiliriz. Bence gayet ideal bir ağırlık. Eğer ki kulaklıklar da işin içine girerse o zaman kırk beş nokta sekiz grama kadar ağırlığı çıkıyor. Yine çok sorulan sorulardan biri su geçiriyor mu? Su geçirir. Su geçirmez bir özelliği yok ama I P X dört sertifikasına sahip. Yani nedir? Buradan akan terine, işte havadan gelen yağmura, çok aşırı bir sağanak yağıştan bahsetmiyoruz ama Hafif nemlenecek şekilde olan sıvı temaslarında bir sıkıntı yok. Kulaklığın kutusunda dört yüz on miliamperlik bir batarya mevcut. Yine kulaklıkların içerisindeki batarya da otuz yedi miliamperlik bir batarya. Peki bu bize ne sunuyor bu bataryalar? Kulaklıklar bittiği zaman şarj kutusuna koyduğun zaman bir buçuk saatte şarj olabiliyor. Şarj kutusu bittiği zaman bunu şarj etmek için de yaklaşık iki saat süreye ihtiyacım var. iki iki buçuk saat aralığında kutu fulleniyor ve kulaklıkların şarjı ne kadar gidiyor diye soracak olursan da müzik dinlemek için altı saat, konuşma süresi olarak da dört saat olarak bize belirtilmiş. altı saat hani son sesle dinlenen bir müzikten bahsetmiyordur. Nasıl ki araçlar işte şehir içi tüketimi sekiz litre diyor ama sen arabayı aldığın zaman on litre yakıyor. Bundaki giden sürelerde son ses olarak baz alınmıyordur. Kutunun üstünde yazdığı gibi yani kulaklıkları koy, şarj et, sonra tekrar kullan, şarj et, tekrar kullan şeklinde yirmi dört saatlik bir kullanımı FreeBuds S sizlere sunuyor. Biraz sonra inceleyeceğiz ama hemen söyleyeyim, uygulama desteği olan bir kulaklık. A N C yani aktif gürültü engelleyici yine bu kulaklıkta yok arkadaşlar. Yani zaten piyasada şu an altı yüz elli T L civarlarında satılıyor. Ee, olsa olabilir miydi? Olabilirdi. Hani muadillerinde olan birkaç model var. Ama ne kadar sağlıklı çalıştığını da tartışmak lazım. Yani bu genelde daha üst segment kulaklıklarda olan bir özellik. Evet, çok üst düzey kalitede olmasa da bir aktif gürültü engelleyici içine konulabilir miydi? Belki konulabilirdi ama bunu tercih etmemişler. Kendi pasif gürültü engelleyicisi, yani şu silikonlar dedim ya abi, şu silikonlar. Tamam, silikonlu bir kulaklık demiyoruz, silikonsuz da demiyoruz ama bu ucundaki silikon bile gerçekten ciddi anlamda dışarıdaki sesi kesmeye yardımcı oluyor. Ya zaten şunu da çok sağlıklı bulmuyorum ben abi. Hani son ses, tamam mı? Bütün gürültü engelleyiciler açık falan, sen yolda yürüyemezsin. Yürümemen gerekir daha doğrusu. Arkadan bisikletli çarpabilir, motor çarpabilir, araba çarpabilir. Herhangi bir tehlikeden kaçmak durumunda olabilirsin. Sen dünyadan bir haber <laughs> diye gezersen yani bu birazcık sıkıntı. Dolayısıyla dışarıya çıktığımızda görmesek bile bu tehlikelerin farkına varabileceğimiz seviyede kullanmamız gerekiyor. Yani bu benim şahsi tavsiyem. Şey gibi oldu böyle, hani <laughs> baba oğluna nasihat verir. Yine belirtilen bir diğer konuda ultra hassas polimerik özelliği sayesinde kristal netliğinde sesleri alıyormuşuz. Bakacağız ne kadar alıyoruz, ne kadar almıyoruz. Biraz sonra göreceğiz. Ve kızılötesi sensörleriyle de ne işe yarıyor bu? Kulaklığı çıkarttığın zaman otomatik olarak duruyor. Bu bir sensör, senin ekstra bir şey yapmana gerek yok. Bunu çıkarttığın zaman efendim diyeceksin. Hani müzikle kapatmaya hiç uğraşmıyorsun. Direkt olarak durmuş oluyor arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Yine kulaklığın üzerinde çift mikrofon olduğunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Bu önemli bir ayrıntı. Çünkü pek çok kulaklıkta hani müzik deneyimi hoşuna gitse bile genelde mikrofon anlamında sıkıntı oluyor. Mikrofonda sınıfta kalıyorlar. Var mı? Var. Ama hani bunu etkin bir şekilde iş hayatında veya sosyal hayatında kullanamıyorsun. Çift mikrofonlu modeller genelde bu işi çözmüş oluyor. Çok merak ediyorum mikrofon performansı nasıl? Biraz sonra ona da bakacağız. Ben şimdi bunları kulağıma takıyorum abi, tamam mı? Ve bu müzik deneyimim nasıl geçmiş sizlerle paylaşmak istiyorum.
Ya kulağını hiç sıkmıyor biliyor musun? Bak en sevdiğim olay o oldu. Ya hani sen bunu silikonluyu yarım saat bir saat sonra çıkarttığında böyle kulağın oh be gibi bir hissiyat oluşuyor abi. Hani içeride bir ağırlık yapmış oluyor, ağrı yapıyor. Şu anda bu gerçekten çok hafif böyle kulağın hava alıyormuş hissi de veriyor. Ama inceden orayı bir kavradığını hissediyorsun. Helal olsun vallahi FreeBuds. Bu kısmını gerçekten beğendim. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Bu kulaklıkta tek tıklama diye bir şey yok. Çift tıklayacaksınız. Yani üç kere tıkladım, bir kere tıkladım, iki kere tıkladım, ileri şarkı, geri şarkı olayı yok. Tek bir ayar atanmış, çift tıklama. Sen o çift tıklamayla istersen bir sonraki şarkıya geçiyorsun, istersen şarkıyı başlatıp durduruyorsun. Bu atamayı uygulamadan yapabiliyorsun. Şimdi mesela şu an orijinalinde gelen ayar şu şekilde: çift tıkladığın zaman şarkı başlıyor veya çift tıkladığın zaman şarkı duruyor. Bak şimdi. Çift tıkladım. Durdu. Çift tıkladım. Başladı. Çok iyi çalışıyor ha. Çift tıkladım. Durdu. Çift tıkladım. Çalıştı. Hemen şunu da söyleyeyim. Tam buradan tıklamışsın veya birazcık şuradan tıklamışsın. Onun çok bir önemi yok. Hani uygun fiyatlı kulaklıklarda bir alan var ya, tam böyle elinin oraya gelmesi gerekiyor. Bunda biraz daha öyle değil arkadaşlar. Şöyle biraz size dinleteyim. Ne kadar anlayabilirsiniz bilmiyorum ama telife de girmeyelim yani şimdi, değil mi? <laughs> Müzikle alakalı yorumumu yapacağım ama onu yapmadan önce bir de mikrofonla alakalı bir kayıt almak istiyorum. Bakalım mikrofon da nasılmış.
Şu an sesimi kulaklığın kendi mikrofonuna alıyorsunuz. Nasıl bir ses geliyor bunu ben de bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Umarım kulağınıza güzel bir ses geliyordur.
Bakın burada zaten direkt olarak şarj göstergelerini gösterdi. Bağlı diyor. Left, yani sol kulaklık yüzde doksan, sağ kulaklık yüzde doksan, şarj e, kulaklık kutusu da şu an yüzde altmış beş şarjdaymış. Bunları görebiliyoruz. Hareketler bölümüne tıkladığımız zaman ne çıkıyor? Sol kulaklığa çift tıkladığında bak diyor ki oynat, duraklat. Şu an olduğu gibi ya da sonraki şarkı olarak da bunu revize edebiliyorsun buradan. Seçebiliyorsun. Aynı şekilde sağ kulaklık için de bu hareketi yapabiliyorsun. Onun dışında bir de güncellemeleri buradan alabiliyorsunuz. Güncellemeler bölümünde. Sağ yukarıda cihaz ayarları var. Ona bir tıklayalım bakalım. Cihaz adı, cihaz bilgilerini tıkladığımızda ne çıkıyor? Model numarası, üretici vesaire falan. Yani buradan yapabildiğimiz arkadaşlar ne kadar şarjının kaldığını görebiliyoruz ve çift tıklamada parmak hareketinde ne yapmak istiyoruz? Oynatacağız mı, duraklatacağız mı, başka şarkıya mı geçeceğiz vesaire, bunları buradan yapabiliyoruz. Gelelim bu kulaklık nasıl bir performans verdi arkadaşlar, onu söyleyeyim ben size. Müzik anlamında enstrüman ayrımı olarak bence hiç fena değil. Parasını hak eden bir kulaklık olduğunu söylüyorum.
Yalnızca birazcık ses yüksekliği bana az geldi. Yani mesela ben daha çok rock soundlu şarkılar seviyorum veya fark etmez, dinlediğim müziğin sesinin biraz yüksek olmasını seviyorum. Bu kulaklık o anlamda biraz bana zayıf geldi. Şarj süreleri okey, malzeme kalitesi okey. Yani mikrofonu bakacağız, göreceğiz, ben de bilmiyorum ama hani okey gibidir gibime geliyor. Siz dinleyince daha net kararı verebilirsiniz. Ama ses yüksekliği bana bir tık az geldi. Çok mu düşük değil. Ama şunu söyleyebilirim. Bangır bangır müzik dinlemeyi seven arkadaşlarımız varsa bu kulaklığın ses seviyesi ona birazcık alçak kalacaktır. Ama günün sonunda bakıldığı zaman altı yüz elli liralık bir kulaklık. Kulakta gayet şık duruyor, gayet rahat. Kutusu, malzeme kalitesi, mikrofonu bu anlamda bence kendi sınıfını rahat rahat geçebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet, o zaman bu video da burada bitti. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsan like atıp abone olup yorumlara da aklına takılan şeyleri sorabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.